Oy kuzum, oy anasının ballisi. Oy kurban olayım senin sıfatına. Oh.
Maşallah.
Çek elini.
Kardeşim nerede?
Gel bak bak burada.
Bu ne be? Niye böyle bu? Çok küçük.
E sen de böyleydin. Hayli yumuş yumuş. Aynı senin gibi.
Bak bak Asiye bak böyle. Ha böyle edeceksin. Usul usul, usul usul. Ha. Ha.
Ana, benim ilk çocuğum değil herhalde. Ben balımın...
Balımın gazını sen çıkaraydın öyle mi? Hep ben çıkaraydım da. Oo, sırtını bir saat çürütüydün kızım. Patlayacak gibi oluyordu. Benim elime geldiğinde oh rahatlaydı. Puş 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 puş. Oh. Kork. Kurt. Çıkarıydı gazını. Oh hemen rahatlaydı. Sana bilmiyorsun demiyorum. Beceremiyorsun diyorum.
Ay vallahi darlandım ben. Vallahi boğaldım.
Abi bu paketleri nereye bırakayım?
Gel ağzımın içine bırak Murat. Oldu mu oğlum? Lan nereye bırakacaksan bırak, benim canımı sıkma ha.
Mustafa.
He ana.
Oğlanın beşiğini indir aşağı benim odama koy.
Oo, niye senin odana koyarız?
Abi kaçalım.
Oğlum bir türlü anlamadım ya.
Mustafa, yapmayacaksın değil mi?
He canım.
Yapacaksın değil mi Mustafa? İndireceksin beşiği odama.
Ya kız sen kaçalım mı dedin az önce oğlum?
Dedim sana da.
İyi haydi o zaman. <clears throat>
Mustafa dedi o.
Ben de bir bakayım onlara. Maazallah merdivenden düşerler falan.
Oo, ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş. Ellerinizle mi hazırladınız paketleri?
Ya biz aslında nefes lezzetlerden sipariş edecektik ama biliyorsun ha, kapalıdı yani.
Mustafa,
He canım.
Nefes geliyor ya. Sen ananı bir çeksen bir kenara. Konuşmak için.
Ya onu konuşmak lazım.
İyi fikir.
Yangazlar konuşsun Asiye.
Yok abi. Sen konuş.
Neden?
Çünkü anam aramızda en çok seni seviyor abi.
Deme.
Tabii abi.
Ben konuşacağım ha. Sonra da gelip sizinle konuşacağım o zaman. Çünkü ben de sizi çok seviyorum ha.
Yaparsın.
Yapacağım.
Aslansın.
Kaplansın sen.
Ana! Bu ne yaparsın ya ana?
Torunum benim odamda yatacak. Sizin iyiliğiniz için diyorum. Gece uyanır, sık sık ağlar. Benim zaten uykum yok. Emzirme zamanı süpürgeyle tavana vururum, Asiye gelir.
Ana kurban olayım bak. Gözünü seveyim etme da.
Oğlum, al basması diye bir şey var. Maazallah.
Bu ne ya al basması? Ya ana bırak Allah'ını seversen alın morunu ya. Baba. Bak nefes gelecek. Aman diyeyim ha. Apır sapır konuşmak yok.
Beşik benim odama inecek, değil mi?
Ama sen bana şantaj mı ediyorsun ha?
Ah,
Ne habersin Saniye Hanım?
ne yapacağım? Torunumu odama alıyorum.
Mustafa?
Ya kızım tamam bir dur ya. Allah Allah. Ana. Etme ya sen de böyle. Ya bu uşak uyanacak üçüne beşine. E ne yapacaksın sen? Bir de uykun delik deşik olacak. Olur mu öyle şey ya?
Kusura bakma Mustafa. Oğlum yanımda kalacak. Saniye Hanım'ın uykusu delik deşik olmasın diye değil. Bebeğin yeri anasının yanıdır. Ha böyle söyle anana.
Kusura bakma Mustafa. Torun sevmekte bakmakta babaannenin hakkıdır. Söyle karına sabretsin, balım büyüsün, evlensin, çocuğu olsun, kendi torununu sevsin. Ha böyle söyle karına.
Yeni doğum yapmış bir kadını. Karını üzecek misin Mustafa?
Seni doğurmuş bir kadını, ananı üzecek misin Mustafa?
Bir şey söylemeyecek misin Mustafa?
Bir şey söylemeyecek misin Mustafa?
Ya Rabbi ya bırak şunu bırak. Bitti gitti ya. Hayır. Oldu bitti ya.
Sen nefes gelecek bir şey deme, apır sapır konuşma demiştin, ha?
Balım kızım. Haydi sen de emicenlere yardım et. Haydi güzel kızım, aferin.
İkizim.
Söyle ikizim.
Saçım nasıl ya?
Aynı. Değişiklik yok.
Nasıl yani? Yani nasıl yani? Böyle havalı mı? Cikis duruyor mu?
Fatih senin saçında bir hacim problemi var.
Deme.
Vallahi.
Sek mi değilsin?
Sanki böyle bir sönük gibi yani.
Allah Allah.
Nazar?
Loğusa şerbeti. Anam gönderdi. Şimdi iki ayağı bir papuçtadır onların dedi. Öyle işte.
Nazar. Ben çok korktum.
Neden?
Öyle işte.
Ben gideyim. Anam babamdan habersiz yolladı. Gideyim ben.
Nazar.
Ne oldu?
Çok sağ ol.
Mustafa. Mustafa.
Heyecan.
Ne oldu, konuştun mu nefes işini?
Konuştum. Konuştum da. Asiyem şimdi ya sen içeriden çıktın. Rahat uyuyasın diye.
Beşiği odasına götürdü değil mi?
Odun. Odun atar.
Siyah siyah. Siyah siyah. Al. Siyah siyah. Al oğlum. Dikkat dikkat. Al oğlum. Dikkat dikkat.
Çok şükür, çok şükür. Haydi, haydi, haydi. Haydi.